Sıkıntılı bir süreç olacak sizin için. Şimdiden gözlüklerinizi takın arkadaşlar. Dinlendirici.
Güzel laftı bu arada. Bunu yazın.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var Reyna.
Ay, o kadar utandım ki.
Ay yazık.
Yazık bana.
Yazık.
Bununla nasıl yaşayacağım şimdi?
Hemen kafes dövüşü. <laughs> Aa ben buna nasıl bakıyordum ya? Şu
Abi.
Benim desen var ya, desene. Ayrıntılı.
Y bas.
Hadi bakayım. Ben böyle gezeceğim. Çek atmaya çalışacağım herkese.
Kelebek efsane ya. Rengini açamadım sadece iki çarpıda.
Kelebeği veremiyorsun değil mi ya?
Veririz abi.
Versene Memo.
Verilmiyor, verilmiyor.
Ya abi şaka yapıyorum.
Lan hain insan. Memo ben önden adam alayım. Oha lan bu bizim değil mi? Canıma bak. Ha tamam, geri geldi.
Ersin Spike senden.
Adam burada, adam burada.
Reyna indi.
Aldım onu.
City'ye bak.
Dayak yersin.
Bir düşman kaldı.
Bıçak atacağım. Bıçak atacağım, öldürmeyin.
Son adam, son adam, son adam.
Bıçak atacağım.
Üstte adam, üstte.
Şekilli geliyorum.
Gir gir üstte.
Lan bıçak atacağım.
Atılmıyor, atılmıyor, atılmıyor.
O atılmıyor abi.
Lan böyle gelecektim. Nasıl atılmıyor? Öyle değil lan, gelip bıçak atacağım, öldüreceğim onu işte mahiyetinde yani. Ya arkadaşlar bunlar Valorant dili bilmiyor, bu ne ya? Nereye düştüm ben ya?
<laughs>
Evet, ne alsak?
Kanka bıçağı fırlatacakmış gibi tutuyordum da o yüzden.
Yok ya. Ben ne Ares Marshall, o Marshall.
Sage'in duvarlar düşüyor.
Snipe. Gel bakayım gel. Hain insan gel buraya. Ben tekrar geleceğim. Hayır hayır.
B'de düşman var. İyi savaştı.
Ayaklarına ayaklarına. Şuradan gelme ya. Buraya bakma.
Düşman görüldü. Tam kafadan. Tüh.
İkinciyi de aldım.
Ya. Saçmalık.
Hadi.
Bir düşman kaldı.
Mola.
Helal takım.
Allah'tan Memo'yu izlemiyorsunuz arkadaşlar.
Etraflarında dönüp dolaşmanı zevkle izleyeceğim.
Bakayım. Bir şey diyeceğim.
Evet.
One That FLEXIBLE. O hesapta kim var? Bir kez ölmüş de.
Jet'te ben var abi.
Kardeşim oyun 2-0 farkında mısın? Oyun sonunda görüşelim.
Beni o ilgilendirmiyor. Ben bu maçta nasıl ölebiliyorsun? Onu şu an düşünüyorum.
Oyun sonunda görüşelim.
Gerçekten.
Şimdi 20 vuracağım.
Bu takımla ne kadar ilerleyebilirim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Lan ne yapıyorsunuz? Ah! Kör oldum. Beni niye bıraktınız? Adamlar geliyor, arkamızdan geliyor. Dayak yerler artık.
Kaçınılmazdı.
Geç buradan.
İş kafada bitiyor.
Geç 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 geç.
Mid'de.
Mid mi?
Ya işsiz adam Ares almış. <laughs>
Ya ölmeyin ya, halledeceğim bir de. Geliyorum geliyorum. Nerede?
Abi bir tane base'de var. Şurada.
Dolduruyorum.
İşaretli.
Kimse kuracak mı? Hain mi o?
Spike kimde?
Sende. Yanında düşmüş.
Spike bende. Biri öldü.
Helal sana. Ya ben bununla yakın oynayamam işte ya.
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Ne?
Base'de.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama hayır ya.
Tek tabanca.
Quick attım ben adama.
Hayır ya.
Nice try.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin değildir.
Quick attım. Kayıt yok mu ya?
Ben gördüm ya kanka.
Unutma.
Eyvallah.
Ersin abi ben seni izliyordum.
Lan saçmalığa bakar mısın ya? Oyun bozuk mu?
Oyun bozuk. Bozuk abi.
Memo A'dan bir tane indireyim mi? Direkt.
İndir kanka. Nereden indireceksin? Gel.
Ha, şuradan bir yerden.
Oo, operatör düşecek ha. Tamam alırım onu güzel.
<laughs> Allah'ım ya, bir kez ölmüşüm burada.
Hadi.
İki kez ölmüşsün konuşuyorsun ha.
Bakalım operatörü alayım ya.
Gel, gel al gel.
Bakın şimdi. Yavaşsın.
Adamı gördüğüm an ölecek. Çok yazık onun için de gerçekten.
Aa aldım. Side'da. Side dışı.
Biri indi.
Orası tutmaz. Olmaz bunda.
Heaven'da vardır.
Bunda şaka yok ha.
Heaven'da var abi.
Ben şunu bir kurayım da. Memo koru beni. Memo beni koru, gelmesin.
Koruyorum.
Spike yerinde.
Arkanda var abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya Memo ya. Ya abi operatör var. Gitmişim orada spike kuruyorum ya.
Ay vuramadım.
Kanka şey yapacaktım biraz daha oyalasaydın keşke. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Nasıl bir takım oyunu sergiliyorum. Şu hain Memo'ya bakın bir de.
Silahım yok ki zaten. Şerif var elimde kardeşim.
kadar
Abi ben niye aldım o zaman operatörü ya? Dur ben Spectre. Oo tamam. Pompalı geliyor kardeşim. Geri bas.
İyi, ben o zaman milletin üzerine dash atmayı bırakıyorum.
Ben basacağım ya direkt.
Bence de.
Takla attıracağım şununla.
Takla mı attıracaksın?
Nereden gitsem? Aynen.
Bir rahat olun ya.
A'yı basayım mı direkt? Nereye bassam ya?
Aa abi fark etmez. B olur ama.
Spike'ı bırak da öyle bas kanka.
Aa Spike bende değil mi?
Biz de gel istersen.
Geldim geldim.
Körüm.
Dur dur. Kursana.
Yakıştı.
Lan bu nasıl kuruluyor?
Bir düşman kaldı.
4 abi 4. Biraz daha ileri gitmen
Dolduruyorum.
Hallediyorum
4'e bastım.
lazım.
kardeşim, sıkıntı yok.
Orada beyaz mesela çizgi var ya abi.
Aa ulan saçmalığa bak.
Hayda, 78 tane bombam
Ha, onun içine girmen lazım abi.
Ya ben Icebox'ta çok oynamadım da.
kalmış sadece.
Ya şunu da bir alın ya.
Neyse. Yeter herhalde ya.
Bununla uğraşıyorum.
Ya bomba kuramıyor.
Tamam Raze'e attım. Bak ölecek. Bak o da attı ya.
At abi.
Şş, biraz bekle. Oyun başlayınca atarsın bari ya. Ay beyler Vandal geldi. Herkes dikkat etsin ha. Kullanamadık. Aç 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 aç. Açıl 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 açıl.
A'da düşman var.
Heal var.
Var mı? Tamam. Geliyorum.
Hadi biraz hareket.
Heal.
İyileştiriyorum. Spike düştü. Bomba dostum eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Enseledim. Görüş kısıtlanıyor.
Ya bu ne ya? Hiçbir işe yaramaz. Ya yine atmışlar Spike'ı ya.
Ah. Dolduruyorum.
Biz hangi serverdayız? Oha. 90 pingim var.
Bizim adamı kör ettim.
Dolduruyorum.
Üstümüz. Oy!
Ayakta kalan son oyuncu.
Sağ tarafa bak.
Spike A'da düştü.
Helal Memo. Benim operatör mü bu?
Aynen.
Ya nasıl çalmış? Lan bu ölmedi mi zaten? Memo öldü ki geçen alamaz.
Bir şekilde kaptı abi ya.
İmkansız. Memo 360.
Hızlıca. Abi biraz hızlı ya.
Çıkmış dışarı. Solunda.
Son 30 saniye.
Sporcu hareketleri.
Orada.
Burada ya bekliyor.
Yakına gelmiştir aşağıya.
O topuk mu?
Bence orada hala.
Son 10 saniye.
Ya Memo. Sevle sevle boş ver.
Bir düşman kaldı.
Kaç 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 kaç. Kaç zaten 2 saniye. Sevle gitsin.
Yukarı çıktı abi.
Aa son adam mıymış?